Motor güzeldi valla. Tabii kendini kullanınca daha faydalı oluyor.
Vay be anneanneme bak. Durdu durdu bir anda coşuverdi vallahi.
Keşke evde kalsak. Ne anlatacak çok merak ediyorum.
Kızım Allah rızası için biraz da faydalı şeyler merak et. Yani kendinle ilgili ne olacağım, ne edeceğim, adam olacağım mı, olmayacağım mı? Silorucu lan. Silorucu! Geç. Bin. Tak kemeri tak. Bismillah. Kimsin lan sen?
Korkma abim korkma benim Nihale.
Nihale kızım sen yine mi maskeli baloya gidiyorsun? Utanmaz arlanmaz.
Sorma abim valla alıştık bir kere.
Kız Nihale iyice yozlaştın sen kifayetsiz muhteris. Bak bunu var ya gelenek haline getirttin senin kafanı gözünü kıracağım.
Doğru diyorsun valla abim. Hadi ben gidiyorum bakkala görüşürüz.
Kız nereye gidiyorsun? Gel bir şey söyleyeceğim. Bak abinim ben senin kız.
Yok abim gelmeyin gelmeyin ben akşamki baloya da geç kalırım sonra abim görüşürüz.
Kız gel buraya diyorum.
Abim.
Ben sana sonra soracağım Nihale. Sonra soracağım. Terbiyesiz, ahlaksız. Görün bak. Kafasını kıracağım onun.